Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fırında ama çıtır çıtır enfes patatesler yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak geniş bir kase alıyoruz. İçerisine biraz karbonat ve biraz tuz ekledikten sonra şöyle bir e, su bardağı kadar kaynar su döküyoruz ki karbonatla tuz güzelce erisin diye. O güzelce eridikten sonra üzerine de bir su bardağı kadar soğuk su koyuyoruz. O bir köşede beklesin. Şimdi patateslerimizi soyup bu suyun içerisine atacağız. dört tane orta boy patatesim var. Böyle görmüş olduğunuz gibi ince ince dilimliyorum ben parmak patates şeklinde. Nasıl dilimlemek isterseniz siz zevkinize göre dilimleyebilirsiniz. Şimdi bu karbonatlı tuzlu suyun içerisine atıyorum dilimlediğim patatesleri ve böyle güzelce hepsini soyana kadar bekleteceğim. Şimdi tüm nişastasını suya bırakana kadar şöyle güzelce bir iki dakika kadar patateslerimi ovalıyorum. Ardından hemen sudan alıyorum. Ee, bir kağıt havlu ya da kumaş bezin üzerine böyle tek tek yayıyorum. Ee, ve böyle güzelce üzerlerine bastırıp iyice kurulayacağım. Hepsi kupkuru olduktan sonra bir kasenin içerisine koyuyorum. Biraz tuz, biraz karbonat, biraz tatlı pul biber, biraz köri, biraz zerdeçal, kajun baharatı ve biraz zeytinyağı ekliyorum. Dilediğiniz baharatı zevkinize göre kullanabilirsiniz ve tekrar böyle güzelce yediriyorum her yerine baharatlar ve yağlar geçmiş oluyor patateslerin ve şöyle birbirlerine çok değdirmeden ayrı ayrı fırın tepsisine patateslerimi diziyorum. Arada bir kere çıkarıp şöyle patateslerinizi ters düz ederseniz çok çok daha e, her yüzeyi çıtır patatesler elde edersiniz. Şimdi tekrar fırına gidiyor ve şimdi bir on dakika sonra hazır oldu. Hiç kızartma yapmadan sadece bir tatlı kaşığı yağ inanılmaz pratik, çıtır çıtır, tertemiz patates kızartmaları elde edebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.